Merhaba arkadaşlar, yeni Clash Royale videoma hoş geldiniz. Bugün lig yolunda yine bu kendi oluşturduğum dev destesiyle oynayacağım. İlk maçımıza geçelim. Zack Master geldi karşımıza. Tamam, Tesla güzel oldu. Şunlara da bir tomruk atalım. Oo, fişekçi de gelir mi tomruk? Geldi de fişekçi bir kere birden fazla vuracak değil mi? Tamam, bir kere vuracak. Bir an önce evrimlerimizi döndürmemiz lazım. Cadıyla mı başlasam, başlasam elektrojlerle. Elektrojlerle başlayayım. Cadı bence daha kritik. Umarım yıldırım roketi yoktur. Boşluğu var. Ha, boş beni bozmaz. Boşluğu varsa o saydıklarım yoktur. Güzel. Maçı rahat alırız gibime geliyor. Cadının devrimini döndürelim. Ama bu hiç hoş olmadı. Şunları şöyle ortaya çekeceğim. Bir de tomruk atarım. Tamam, savunduk. Soldan biraz hasar yemeyi göze alacağım. Mecbur olacağım. Daha fazla iksir harcamak istemiyorum. Vursun onlar. Fişekçi bak, sen gerçekten çok nefret edilesi bir kartsın. Şunu direkt indirsek. Korumalar atalım şuraya. Tamam, özellik basmaması güzel oldu. Sen çok pis kıl oldum ha. Bak ona da vurdurmadı. Tamam, güzel vurdun, aferin. Bir dakika, atamda ne yapmayı düşünüyorsun peki? Ben şimdi sağdan dev basınca o soldan yüklenir ha. Yükleneceğim mi? Seni yeneceğim. Güzel. Çok da bir anlamı yok şu an onları atmasının. Dediğim gibi yıldırım roketi yoktur boşluk kullandığı için. Bir şey daha at, hepsini birden çekeyim. Fişekçin yok mu? Gel, güzel. Sen de gel fişekçi. Boşluğu da yanlış attın. Aferin. Hemen bir korumalar bırakalım. Hatta mini Pekka da bırakacağım. Lan orada cadı var. Çerçöp atıyorsun hala. Şu ölsün, bir cadı daha atacağım oraya. Hemen bir cadı daha. Hatta bir elektro ejder daha. Seni boşluk falan kurtarmaz. Sabahtan beri darlıyorsun insanı. Ah. Binicinin tokmağı. Ten Joseph geldi karşımıza. <clears throat> Güzel, evrimli kartlarımız elimizde. Düşesi var, onu da severim.
Cadı sevimli değildi. Yanlış görmediysem. Şöyle bir cadı bırakalım. Tamam, şunu ana kuleye çekeceğim ya. Gel bakalım ana kuleye. Cadı görür mü onu? Gördü. Güzel. Şunun tepesine bir elektrojler bırakacağım. Özelliğini çok kötü kullandı. Soldan ne yaptı da o kadar hasar yedik biz? O haydut verdi o hasar tek başına. altı x'e çok güçlü kart ama sekiz x falan olması lazım bence. Bir şey atacak mısın? Mega olmasın. Tamam, bu yine kabul edilebilir ya. Mega'dan iyidir. Ama bir şey atmamıza gerek kalmadı. Güzel, çöp oldu. Tomruk bırakalım. Şuna bir korumalar. Kuleye vurması zaten canı çok azaldı. Aman öyle emojiler atma. Ben çok sevmiyorum. Tamam, bir cadı bırakalım arkadan. Fişekçim var Allah'ın bela. Neyse, bir şey demeyeceğim. Böyle bir dev bırakalım. Sağdan bir mini pekka da o fişekçinin Allah bin belasını versin. Cadı öldürdün mü kız? Aferin lan sana. Tamam, güzel bir hasar vereceğiz oraya. Alır mıyız orayı? Ulan adamsınız. Bundan sonra savunsak yeter. Tomruk bırakalım. Elektro ejder. Buna bir şey atmaya gerek kalır mı? Kalacak gibi. Tamam, siz gelin bakalım şöyle yakına. Elektro ejder sizi bir halletsin. Elektro ejder vur artık. Neyi bekliyorsun lan? Aa, kararsız kaldı vursam mı vurmasam mı diye. Soldan bir cadıyla çıkalım. Mini Pekka. Elektro ejder ya. Tomruk atmaya gerek yokmuş. Ortadan dev bırakabilirim. İksirim yetişseydi ama. Tamam, güzel yetiştirdik. Cadıyı şöyle bir çekelim. Güzel. Prens de çektik. O soldaki fişekçi niye peki? Tamam, soldan korumalar bırakalım. Aslında gerek bile yok ama. Pekka mı var Çen'in? Gel bakalım. Sen emoji attın bana o kadar değil mi? Gel gel. Ah, roketimi de al. Binicinin tokmağını da al. İt.
Espartano geldi karşımıza. Güzel tomruk ve evrimli kartlarımız elimizde. Arkadan korumalar böleceğim. Ya kardeşim bak. Gerçekten ya bunun evrimini niye bedavaya dağıttılar ki? Diğerleri sat parayla ya. Öyle bir evrim bedavaya dağıtılır mı ya? Atlasın bir kere. Mini Pekka bırakacağım. Çok iğrenç bir kart ya. Canı çok yüksek, bir de alan vuruyor. Vurur musun lan mini Pekka bir kere? Ulan vuruyordu. O ne? İyi güzel hasar verdik yine. Bence Tesla'lık bir işimiz yok. O yüzden Tesla'yı çıkartacağım. En azından şununla kuleye vurmasın. Elektrojları da şey harcasın. İksir harcamak zorunda kalsın. Bu ne lan? Ben az önce de bu desteği oynadım. Yeni çıkan bir deste mi var? Ne bu böyle? Şimdi önce bir tomruk atsam. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Bir cadı. Yapacak bir şey yok. Hasar yiyeceğiz. Dev yetişir mi? Hadi, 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 hadi. Yetişti, tamam. Cadı önüne geçme. Tamam, güzel. Yapacak bir şey var mı bunlara? Evrimli megası var tabii. Niye olmasın ki? Tamam güzel. Dev kuleye gitti en azından. Şu cadıyı öldürtmeyelim ya. Bir mini pekka atalım oraya. Dev çok güzel vuracak. Cadı ölmeden kurtarabilir miyiz? Kurtardık bile. Çok güzel. Dev de kuleye aldı. Arkadaşlar bu arada ben Mega Şövalye gelince söyleniyorum ya. Benim oynayan kişiyle bir derdim yok. Benim derdim oyunun böyle bir saçma kart sunmasında. Yani bir şey, bir atak yapıyorum, bir şey yapıyorum. Komple savunuyor ya. Ben sinirleniyorum öyle olunca. Ne yapıyorsun lan? Dondurma falan atıyorsun. Şunu mini pekka atalım, kuleye vurmasın. otuz beş saniyede bence kulemi alamaz. Elimde elektrikler de var aramızda. Elimizde. Konuşamıyorum da. Karşıma Mega Şövalye gelince ben böyle oluyorum zaten. Saldım mı lan? Tamam, bir dev bırakalım. Ee, Mega Şövalye yenince gerçekten çok mutlu oluyorum. Böyle üç taş çektik. Kudur. Dediğim gibi derdim oynayanla değil, kartın kendisine gıcığım.
Şuradan iki tane küpümüzü açalım. Dört yıldız yapıver bu sefer, hadi bakalım. Tek yıldız. Altı yüz altı mı vereceksin? Aferin sana. Bir tane daha açacağım. İki yıldız. Ender kart verir bu sefer de. Dondurma. İyi destansı verdi bari. Güzel. Destemiz bu şekildeydi. Kendi oluşturduğum dev destesi. Bence kullanması güzel ama çok uzun süre kullanır mıyım bilmiyorum. Çünkü ağır bir deste ve direkt bir atak kartı yok. Devin arkasını süslüyoruz. Yani o tarz desteleri pek sevmiyorum. Bir de ağır bir deste. Ama bir süre kullanacağım gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.